Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla daha sizlerleyiz. Bugün biraz durum farklı arkadaşlar. Bugün şöyle size de göstereyim. Yaklaşık 2 ay önce aldım. Yeni bir arazinin sürümünü yeni traktörle ilk defa yapacağız Yavuz'la beraber. Şimdi burayı neden aldık arkadaşlar? Kısaca sizlere ondan bahsedeyim. Hava da bugün bulutlu. Yani bayağı bir bulutlu. Burayı sürene kadar bize müsaade verirse İnşallah çok güzel olur. Şimdi burayı işin aslı çiftçilik yapmak için, tarım yapmak için almadım arkadaşlar. 4 dönüm 130 metre bir alana sahip arazimiz. Burası imara, şurada hemen göstereyim size. Zaten bağ evleri falan hemen yanımızda, sağımızda, solumuzda. İmara 700 metre, merkeze 1.8 kilometre. Amacımız işin doğrusu yatırım yapmakta arkadaşlar. Bütün dünyada, dünya genelinde birinci öncelik yatırım topraktır. İkinci öncelik altındır arkadaşlar. Onunla da göz önünde bulundurarak burayı satın aldık. Hemen şöyle içinde neler var neler yok sizlere onları da gösterelim. Ondan sonra da sürümüne geçeceğiz. Şöyle bakın arkadaşlar, benim şansımı, kaderimi burada da görün. Şöyle bir ağaç fıstık burada var. Bir ağaç ileride var. Bir ağaç da şurada var. Yalnız bunun üçü de aşısız arkadaşlar. Yani şöyle hali hazırda bir ağaç fıstığa bu zamana kadar sahip olamadım. Hepsi emin olun fıstıkların kendi emeğim. Zeytinimiz var içerisinde 120 ağaç kadar. Bakın bu sene iyi de mahsulü var üzerinde. Güzel de tutmuş. Şimdi bunun zeytininden önce dikmişler. 6 metre arayla dikmişler. Şöyle bir sıra şu ilk dikilen. Şu yok arkadaşlar. Bir de bu sıra. Sonra da içerisine gelmişler. Tekrar 4 ağacın ortasına birer zeytin daha atmışlar ama bunlar fazla. Bunlar gidecek çünkü bizim bu bölgede bu sıklıkta herhangi bir ağaçtan mahsul meyve alamazsınız. Şurada başta bir dut ağacımız var. <laughs> Evet, onu da göstereyim. Dut ağacımız. Şurada iki tane büyük kilisimizin yerli zeytini var. Burada bir ağaç cevizimiz var arkadaşlar. Yani güzel büyükçe bir ağaç. Bakın şöyle cevizini de göstereyim size, üzerinde meyvesini. Güzel büyükçe bir ceviz ağacımız var. Şöyle ilerleyelim içine doğru. Yine şurada gördüğünüz gibi aşısız bir fıstık ağacımız var. Nasıl dikmişlerse öyle kalmış. Bunları bu yıl aşılayacağız inşallah, sağlıklı güzel dallarını bulabilirsek.
Bunları aşılayacağız. Dediğim gibi şöyle hali hazırda güzel bir hazır fıstığa bugüne kadar konmak nasip olmadı. Burada bir ağaç daha cevizimiz var. Bu cevizin şu üst dallarında biraz kuruma olmuş. Onları da otunu almaya gelince bir temizlik yapacağız bunları arkadaşlar. Bakın burada bir tane vişnemiz var. Bakın şöyle göstereyim size meyvelerini. Yani çiçeklerin çoğu boşa düşmüş ama çiçeklerin çoğunu şey yapamamış. O meyveye dönüştürememiş. Neyse ağaç zaten götüreceği kadarını alır. Fazlasını almaz arkadaşlar. Şurada bir ağaç vişnemiz yine var. Şunu da göstereyim size. Bakın bu meyveleri biraz daha iyi büyütmüş. Sonrasında şurada incir ağacımız var. 1, 2, 3, 4 ağaç incir ağacımız var. Cinslerini bilmiyorum. İnşallah kurutmalık çeşide uygundur. Yani 3 ağaç fıstık var. 3 ağaç vişne var arkadaşlar. 2 ağaç ceviz var içerisinde. 4 ağaç incir var. Şu incire de bakalım sizlerle. Yani ben de bugüne kadar tam şöyle detaylı bir şekilde gezemedim arkadaşlar. Bakın bu da incirimiz. Dediğim gibi inşallah kurutmalıktır. Gerçi burada incir yiyebileceğimizi pek zannetmiyorum. Yani şehre yakın olduğu için gelip geçen herkes ediyor, etsinler, helal olsun, helal hoş olsun. Yani onlar etmese zaten kurt kuş yiyecek, altına dökülecek. Ayrıca arkadaşlar içinde yaklaşık bir 60-70 kök tiyek bağımız var. Bizim urumi dediğimiz şaraplık olan bir bağ çeşidimiz. Yani bizim Kilis'te geneli budur arkadaşlar. Bağcılığın bu çeşit üzerine yapılır. Dediğim gibi bu 60-70 ağaç tiye kadar da bağımız var. Yani bu beyaz üzüm, çeşidi beyaz üzüm arkadaşlar. Sofraya yemesi çok güzel olur. Pekmezi çok güzel olur. Yaprağı olmaz. Şarapta zaten bir numaradır diyebilirim. Şimdi benim beyaz üzüm zaten bitmişti. Yani ufak ufak tekrar sağa sola evin çevresine köyde dikmeye başlamıştım. Bu da tam o konuda isabet oldu. Bağına karışmayacağım. Yiyebildiğimizi yiyeceğiz. Yiyemeyeceğimizi işte pekmez yaparız. Bir şekilde değerlendiririz. Evet, bağlarımız da burada. Yani zeytinler arkadaşlar maşallah. Ya çok güzel zeytini var bugün. Yani bu yıl bir günümüzü buranın zeytinine ayırmamız lazım. Ne çıkarsa Allah bereket versin. Evet, dediğim gibi Burası yeni, ilk defa süreceğim. 2 ay falan oldu alalı. Dediğim gibi imara 700 metre, şehir merkezine 1.8 kilometre. Onun için yani yatırım amaçlı aldık. Yoksa burada çiftçilik yapacak gibi bir durumumuz, niyetimiz yok arkadaşlar. Yani bir de hem imara hem şehre yakın olduğu için biraz da pahalı yani buna verdiğim parayla farklı bir yerden daha büyük, daha verimli bir arazi alabilirdim ama dedik hani hadi bu da yakın olsun. Yani buna şöyle bir şey var. Ya maşallah çok güzel zeytin var üzerinde. Ya benim buraya gelip bağ evi yaptırma gibi bir durumum da yok arkadaşlar. Yani yaptırsam bile gelip oturamam çünkü köyde benim evim var. Yazlık niyetine kullandığı. Bir de eşim de köyde olduğu için buraya yani o köyde evim olmazsa bile yine buraya gelip öyle bir şey yapamam. Ya bunu arkadaş içiyorsunuz. Niye sağa sola atıyorsunuz ya? Şurada kalsın da şunu giderken atalım oğlum. Evet şimdi bel bıçağımızı takacağız arkadaşlar. Otlu olduğu için. Çünkü iyi yaklaşmam lazım ki bize fazladan ileride otunu alacağız gelip. Fazladan iş olmasın, hemen gelip otu az olduğu için rahatça alıp gideriz bel bıçağını taktıktan sonra. Şuradan şey yap oğlum, 22 yıldızla ağzı açıver bana. Anam Yavuz. Bunun cıvataları düşmüş. Neyse var sandıkta. 2 tane de şey ver oğlum, kısa 16 milim. Evet şunu bir takalım arkadaşlar. Sürümle devam edeceğiz.
Evet, enini bitirdik arkadaşlar. Şimdi boyuna döneceğiz. Ya bizim bu bölgede bağlar, özellikle bağlar enine ayrı boyuna ayrı sürülür arkadaşlar. Yani bir seferde hem ene hem boyu sürülür. Bunun hani bağdan alakası yok bunu böyle yapmamızın da. Bunun da zeytini çok sık dikilmiş. Onun için buna da mecbur hem enine hem boyuna sürüm yapacağız. Şimdi boyuna başladık. Arazinin buraları biraz kıraç arkadaşlar. Şu bölge zaten gördüğünüz gibi taşlardan da belli. Yani 1,5 dönümü falan güzel. 2,5 dönümü falan da kıraç. Ama yine de şey yani pullu taş gelmiyor. Altı beyaz dediğimiz, bizim kişki dediğimiz bir maden var altında. O da zeytinin zaten çok sevdiği bir madendir. Özellikle yağ veriminde.
İşte bir de bizim şansımız. Dediğim gibi 3 ağaç fıstık var içinde. Üçü de aşısız, kocaman ağaç olmuşlar. Üst tarafı taşlı. Zaten taş olmasa bizde ayıp olur. Hop. Bak taş yok dedik altında. Pulluğa geçti bir tane. Yavuz. Şu şeyi al oğlum, dalı al indi. Şu otu da al oğlum. Tamam, tamam, çekil babası. Evet, böyle estire estire. Şimdi işin zor kısmını bitirdik. Kolay kısmındayız. Eline sürmek her zaman için hem zor olur hem zamanı çok alır arkadaşlar. Yani bu sürümü de hayatında görmemiştir, bu kalitede sürümü. Bakalım bağı toparlayabilecek miyiz? Bağ arkadaşlar öyle uydurma sürümde olmaz. Kültivatör sürümünde olmaz. Özellikle bu beşli, bizim bu bölgenin beşli pulluğu bağa girecek. Yoksa bağdan bir şey beklemeyin. Hop. Vallahi var ya, sürümün kralı oluyor ya. Bakın bu da bizim Kilis yerli zeytini. Demek ki öncesinde zeytin varmış içerisinde. Kurtardın mı? Şuraya getirmiş, ana yolun dibine bir zeytin ağacı dikmiş. Ya bu kadar da olmaz ya. Bu kadar da olmaz. Gerçi ben bunu sökerim, boşa sürdüm. Yani bir sözde bu sene elektrik gelecek arkadaşlar buraya. Elektrik gelirse de bir sondaj düşüncem var işin doğrusu. Şimdi burada bir yol var. Ama bu kadastro yolu değil. Yolun yarısı benimkinin içinde, yarısı da bu sınır komşumun arazisinin içinde. Ama gidip gelmişler, yol olmuş. Ben de şimdi sürdükten sonra tekrar traktörle birkaç kez gidip geleceğim arkadaşlar. Yol aynen devam etsin. Yolu yani şey yapmayacağız, öldürmeyeceğiz.
Yani yol da lazım. Yol olmazsa o da olmaz. Şu üst taraftaki komşularımız rahat gitsin gelsinler. Her şey mal ya da para demek değil arkadaşlar. Bu yolu tekrar traktörle çiğneyip araç gidebilecek seviyeye tekrar getireceğim iş bittikten sonra. Şimdi sürmezsem de olmaz. Sürmezsem bu ağaçlar çalışmaz burada sınırda. Bir de burası çiğnenmiş beton gibi olmuş. Sürmezsek de olmaz. Ne şiş yanacak ne kebap. Evet, şöyle biraz ilerleyelim. En son biterken de kayda girer. Kapanışı yaparız arkadaşlar. Evet. Sürümü bitirdik. Bu son gidişimiz arkadaşlar. Buradan gideceğiz. Alta bir yastık atacağız. Alt taraf yoldan taraf başa. Sonra da şu söktüğümüz yolu sertleştirip şu an için burada işimiz bitecek. Yani sürümle olan şu anki işimiz bitecek. Bundan sonra iki kez daha sürülecek. Ondan öncesinde de otunu alacağız bunun gelip. Bağların, zeytinlerin dibindeki otları. İşte artık bu da diğerler ne işlem görüyorsa bu da aynısını görecek. Şöyle bir bakın siz de, yani sürüm çok güzel oldu. Toprağın tavuğu falan da çok güzel denk geldi. Yani böyle kaliteli yaptığınız bir sürümde ağacınızın, meyvenizin, herhangi bir bitkinizin olmamamı gibi bir ihtimali yok arkadaşlar. Dikkat et Yavuz. Yani her zaman söylüyorum bunu. Toprağı kandıramazsınız. Ancak kendinizi kandırırsınız arkadaşlar. Ceviz de derin sürüm sever arkadaşlar. Zaten öyle her yerde olmaz. Her arazide, her toprak kalitesinde olmaz. Bakın şunun yeri çok güzel. Bu çok güzel ağaç olacak bu. Ya işte tam böyle niyetlenip de hani böyle çoluk çocuk içine gidip zaman geçirelim. İşte biraz zeytinimiz olsun, sofralık zeytinimiz, yağlık zeytinimiz, işte cevizimiz olsun diye düşünebileceğiniz bir arazi. Yani benden önceki sahibi ekmiş içine, yetiştirmiş. Yani zeytinler yetişmemiş ama diğer işte gerçi cevizler, incirler ondan öncekinin eseri. Burada dut ağacı bile var.
Evet. Şimdi şuradan sürümü bitirdik arkadaşlar. Dört çekerle bir çıkalım. Tez bir de hoppala. Şuradan bir gidip gelirsek zaten bizden sonra da yine traktörler gidip gelmeye devam edecektir. Yine araba gidip gelecek seviyeye gelir. Şöyle son bir kez size araziyi de bir göstereyim arkadaşlar. Son sürülmüş halini. Yani diplerinde biraz ot kaldı. Şöyle. Bunlar delil olacaktır yani. Bu bir de bel bıçağıyla sürdüğümüz halde böyle oldu arkadaşlar. Yani bir de bel bıçağı olmasaydı daha geniş bir alanda kalacaktı bu otlar. İşte diğer ot aldığımız zaman bize bir kolaylık olmuş oldu. Zamandan işte işçilikten tasarruf etmiş olduk. Hem de işte ağaçların dibini de yumuşatmış olduk o bel bıçağı sayesinde. Adı üstünde bel bıçağı arkadaşlar. Bellemekten geliyor. Şuradan bir gidip geldik mi? İşte buralar biraz kıraç. Ağaçlardan da belli zaten. Ağaçlar da kötü kötü. Yani toparlayacaktır ya. Bakacağız işte zamanla. Evet. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Benim aklımda fikrimde yoktu işin doğrusu böyle bir arazi almak. Aklımda fikrimde olan herkese Allah'ım inşallah nasip etsin. Böyle için ailesiyle birlikte gidip vakit geçirebileceği bir yeri inşallah nasip etsin. Niyetinizi olumlu yapın. Gerisini Allah'a bırakın arkadaşlar. İlla ki geliyor. İlla ki bir şekilde. Ha, hemen olmuyor belki ama bir zaman sonra illaki istediğinizi alıyorsunuz. Tabii bunun karşılığında da biraz çabalamanız, çalışmanız gerekiyor. Yani durduk yerde hiçbir şey gelip de avucunuza konmuyor. Sizin de çabanızla, istemenizle, Allah'ın da nasip etmesiyle yapamayacağınız, elinize geçiremeyeceğiniz hiçbir şey yok. Bunları da söyledikten sonra kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.